Biraz dertleşelim bu yayında. Mesela biz gerçekten unutuyor muyuz? Bunu konuşalım. Bunu neden konuşmak istedim? Bolu Kartalkaya'daki faciadan sonra gündem oldu ya, sürekli unutacağız, sürekli unutacağız. Bu çok tartışılan bir mesele oldu. Şimdi bir bakalım. Çorlu tren kazasında 25 kişiyi kaybettik. Bu insanları unuttuk mu mesela? Arda'yı unuttuk mu? İliç'te, Soma'da, Ermenek'te maden faciaları oldu. Toplam 328 madencimizi kaybettik. Şimdi Murat Yalçın, bu ismi belki hatırlamayacaksınız ama madenden çıkınca sedye kirlenmesin diye çizmemi çıkarayım mı diye sormuştu. Hatırlıyor musunuz? Elbette hatırlıyorsunuz. Mesela Ermenek'te oğlum yüzme bilmiyor ki diyen bir anne, Tezcan Gökçe'nin annesiydi maden faciasında. İliç'te göz göre göre gelen heyelan, bunu unuttuk mu? Unutmadık. Van depreminde 644 insanımızı, işte 6 Şubat geliyor, Kahramanmaraş depreminde 53 bin insanımızı yitirdiğimizi unutmadık ya. Mesela Aladağ'da kız öğrenci yurdunda yangın çıkmıştı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hatırlıyorsunuz. Hani anneler, babalar böyle yurda emanet etmişlerdi çocuklarını. Kim bilir ne hayalleri vardı. Semanur, Gamze, Bahtınur, Gülgül, Tuğba, Sümeyye, Sevim, İlknur, Zeliha, Cennet. Bunların hiçbirini unutmadık ki. Bakın 2002'den beri en az 24 facia ve en az 54 bin insanımızı kaybettik. Şimdi bir tutturuldu, unutuyoruz, unutuyoruz. Tamam, kendimizi eleştireceksek bile doğru bir yerden eleştirelim. Çuvaldızı kendimize batıralım. Ama lütfen doğru bir yerden batıralım. Hatamız yok değil, hatamız var. Bunu konuşacağız. Ama şu gerçeği de önce görelim, bir kenara bırakmayalım. Biz 2002'den beri aklın ve vicdanın kaldırılması çok zor 23 yıl yaşıyoruz. Ya sadece bir günde yaşanan olaylara bakın. Mesela işte geçen hafta CHP'li Beşiktaş Belediye Başkanı gözaltına alındı. 4 gün gözaltında tutuldu. CHP Gençlik Kolları Başkanı ifadeye çağrıldı. Sebep CHP Genel Başkanı Özgür Özel Akın Gürlek için seyyar giyotin diye bir tweet atmış. O tweet'i retweetlediği için aynı gün Ekrem İmamoğlu Akın Gürlek'i eleştiriyor. Eleştirdiği için soruşturma açılıyor. Hem de yargının siyasallaşması panelinde. Peşine Bolu yangını, aynı gün Kürşat Zorlu AK Parti'ye geçiyor. DEM Parti heyeti İmralı'ya gidiyor terör örgütü lideriyle konuşmaya. Merkez Bankası faiz açıklıyor. Konya'da bina çöküyor. Narin'i konuşurken Yeni Doğan oluyor. Yeni Doğan'ı konuşurken Sıla oluyor. Bir yandan inanılmaz bir hayat pahalılığı, asgari ücretlilerimiz, emekli maaşları almak isteyen emeklilerimiz, anayasa değişiklikleri. Arkadaşlar tekrar ediyorum, biz bütün bunları birkaç gün içinde yaşıyoruz. O nedenle unutup gidilecek eleştirilerine asla katılmıyorum. Asla katılmıyorum. Tekrar ediyorum, aklın ve vicdanın çok zorlandığı olaylar yaşıyoruz biz. Ama gel gelelim. Madem çuvaldızı kendimize batıracağız, kabahatin çoğu sende kardeşim diyeceğim. Nazım, değil mi? Evet, unutmuyoruz ama umursamıyoruz. Başımıza gelmeden önce umursamıyoruz. Yurttaş olarak ciddiye almıyoruz. Yurttaşlık bilincimizi biz geliştiremedik. Kendi hayatlarımızın, sevdiklerimizin hayatlarının sorumluluğunu bile almıyoruz. Atatürk diyoruz. Atatürkçülük böyle bir şey mi? Sevgi böyle bir şey mi ya? En basit, en basit. Deprem bölgesi değil mi Türkiye? Kaç senedir uzmanlar diyorlar ki ya bir tane deprem çantanız olsun. Yok efendim, deprem çantası bize depremi hatırlatıyor. Ay moraller bozuluyor. Mesela yangın, kaçımızın evinde yangın tüpü var? Ya ailenizle otururken evde ocak yansa, tutuşsa, çocuğunuz da evde olsa ne yapacağımızı kaç kişi biliyor? Şimdi bunu niye söylüyorum? Bir laf çıktı ya, gittiğim otelin yangın merdiveni ben denetleyeceksem eğer, devlet neden var? Şimdi bu laf sosyal medyada çok destekçi buluyor. Soru şu, biz kuzey ülkesinde mi yaşıyoruz? Yani zaten denetlemeyi, görev ve sorumluluklarını doğru yerine getiren bir devlet sistemi olsa, değil mi? Biz bütün bunları yaşamayız ki. Allah aşkınıza ya. Zaman içinde yolculuğa çıkın. Gidin 50 yıl öncesine. Ya 50 yıl önceden bugüne gelin. Ne zaman özellikle inşaat konusunda, özellikle hizmet sektöründe, özellikle ihalelerde, ne zaman devlet görevlileri, idari personel tam eksiksiz bir şekilde uygulamaları yerine getirmiş de AK Parti'nin bu döneminde mi getirecek? Vallahi kusura bakmayın. Evet, biz kontrol edeceğiz. Bir zahmet biz kontrol edeceğiz. Öyle bir kenara çekilip üzülmek, dertlenmek, sızlanmakla olmuyor. Bakın, Sırbistan'da tren garı çöktü. 15 kişi öldü. İnsanlar nasıl sokakta protesto ediyor? Biz de buna imreniyoruz. Hadi herkes yarın evine en yakın parka gitsin. Bolu'daki olayı protesto etmek için bir dakika ayakta dursun, sosyal medyada paylaşsın. Çok basit değil mi? Hadi kaç kişi gider? Ya her şeyi başkalarından bekleyemeyiz. Bir de mesela CHP örgütlerine çok fazla bu konuda eleştiri geliyor bu süreçte. Ya kardeşim, CHP örgütleri siz gibi ben gibi insanlar. Onların da işleri var, evleri var, aileleri var, sorumlulukları var. Yani insanlar aynı anda kaça bölünecekler? Bu noktada da sorumluluğu ve harekete geçmeyi başkalarından bekleyemeyiz. Böyle yaparsak işte egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, meclis duvarında böyle yazılı bir söz olarak kalır. Bakın, millet biziz, egemen olan da biziz. Madem böyle her duruma el koyması gereken de biziz. Bir Atatürk'ün sözü vardır. Biz Çanakkale'ye bir Darülfünun gömdük der. O dönem bu söz ne için söylenmiştir? İşte Galatasaray, Vefa, Çapa Lisesi Çanakkale Savaşı döneminde hiç mezun vermez. Aynı şekilde Sivas, Konya liseleri de mezun vermez. Çocuklar cephede savaşmaya gider. Ya biz savaşa gitmiyoruz. Biz savaşa gitmiyoruz. Sadece sahip çıkmamız gereken demokrasimiz ve muasır medeniyetler seviyesinde yaşamak istiyorsak sorumluluğunu almamız gereken etrafımızda olan olaylar var. Ama tekrar ediyorum, unutmuyoruz ama umursamıyoruz. Yalnız biz böyle gidersek bu iktidar da böyle gitmeye devam eder. Bu nedenle lütfen el koyun etrafınızda olan her şeye, başkalarından beklemeyin. Görüşürüz sevgiler.